Makbuş. Kızım. Benim yerimi kaptın, farkında mısın? Kalktım video çekiyordum Fırıldağa. Pat diye yerime zıpladı. Geri geldim baktım. Oturacağım Makbuş. İki kulakları da böyle şey. Dik dik bak. Bunu kepçe diyebilir miyiz Ertan?
Diyelim.
Diyelim mi? Kepçe kulak.
Makbuş.
Şu anda çok sinirlendim. Sana kepçe kulak demek istiyorum. Çok sinirlendim. Yerimi kapmışsın çünkü. <laughs> Saat kaç tatlım?
9'a 10 var.
Şu anda saat kaç oluyor?
9'a 10 var.
9'a 10 var akşam. Akşam da 20.50, evet 20.50.
20.50.
20.50. Biz kahvemizi içtik, yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik. Onlar da bizim yanımızda böyle Makbule de şey yaptı. Makbule de mamasını yedi. Fırıldak da mamasını yedi. Şimdi burada şey yapıyoruz. Oturuyoruz. Şu kız benim yerimi kaptı. Fırıldağı da görelim mi? Fırıldağı görelim mi? Bu fırıldak oluyor. Biraz esiyor, o kadar güzel ki. Hava o kadar güzel ki tam böyle balkonda oturmalık. Evet. Çocuklarımızla beraber oturmanın keyfini yaşıyoruz şu anda. Anne, ne yapıyorsun sen burada? He, romantik çocuğum benim. Romantik misin sen? Sen romantik misin? He? Fırıldak masanın üzerini kaptı. Minnoş sokakta masanın üzerini kaptı. Bugün de fırıldak kaptı. Ondan sonra gayet güzel oturuyor, yatıyor. Masanın üzerinde yatıyor. Tüylerini rüzgara bıraktı. Uçuş uçuş burada dinleniyor. Günün sıcak geçen günün yorgunluğunu burada serin serin çıkarıyor. Değil mi oğlum? Ha? Çıkar anneciğim, hakkınız yavrum. Hadi çıkar yat. Aferin sana. Keyfine bak bir tane. Keyfine bak. Ha, hava karardı, kararmaya başladı. Renginden de, videonun renginden de anlıyorsunuzdur. Şurada bir tane minnak bir kız çocuğu.
O da sıcak geçen günün yorgunluğunu atıyor kuzum. Burada güzel keyif yapıyorlar şu anda. Hadi bakalım keyifli keyifli yatın. Bak böyle. Aferin benim çocuklarıma. <laughs> Ah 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 ah, Makbule daha sonrasında biraz kelebeğiyle oynamak istedi. Bunu çok sevdiler ya. İkisi de çok sevdi bunu. Oltayı sevmediler. Oy tatlım benim ya. Yakala kızım kelebeğini. Yakala kızım kelebeğini. Oh, aferin benim kızıma. Yakalayacak şimdi. Yakalayacak şimdi. Bu kelebek de hiç yakalanmıyor be. Bu kelebek de hiç yakalanmıyor. Pır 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 uçuyor. Evet. Yakala kızım. Yakala kızım. Oo, yakala. Ay yakaladı. Şak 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 şak. <laughs> Yakaladı yakaladı. Makbule ben senden çok eğleniyorum ha. Sana söyleyeyim mi? Ben senden çok eğleniyorum. Fırıldak nerede? Fırıldak Minnoş sokakta şeyin üzerinde. Masanın üzerinde hala orada. Oy. Dedim Makbule de rahat rahat oynasın dedim. Kelebeğini getirdim. <laughs> Evet evet. Aferin, yakaladı. Yakaladı. Yiyecek miydin? Kız yiyecek mi onu? O yenmiyor. Çok sert. <laughs> Tipe bak ya. Ay. Ay. Bak. Au. Atletik hareketler de yaparmış benim kuzum. Makbule atletik hareketler de yaparmış. Fırıldak gibi. Evet. Ay yine yakaladı. Hele bakın kim gelmiş. Evet. Ha, sen de mi geldin annem? Ha? Makbule kelebekle oynuyor. Kelebekle oynuyor. Sen de oynar mısın? Ha? Sen de oyna. Ha, bak kelebek orada. Sen de beraber oynayın. Hı? Bak şöyle yapayım.
Dışarıdan gelen sesleri hemen nasıl şey yapıyor. Kulaklar dimdik. Ha, bak böyleler. Fırıldak sen de oyna. Ha? Ay bu kelebek de ne? Hiç durmuyor. He? Çok çalışkan. Ay kelebeklerin ömrü bir tanedir ama bizimki dünyada bir tane. Hep yaşıyor. <laughs> Ay Fırıldak ne kadar güzel kelebek değil mi? Bak böyleler.
Birleştirebilecek uzunlukta çek. İki videoyu.
Evet canım. Makbule kızım. Makbule'deki kelebeğe bakışına bak. Makbule kızım. Bak. <laughs> Çok tatlısın Makbule. Fırıldak gelince bak hiç ilgilenmiyor bak. Fırıldak gelince keyfi kaçtı. Kız var ya sen. Fırıldaktan niye keyfin kaçıyor hemen? Fırıldak oynasın biraz da. Biraz da fırıldak oynasın. Oyna oğlum. Yakala sen. Sen yakala. Ay patisine de ne kadar yakışıymış. Heh, iki pati attı gitti. Çok yaklaştılar şu anda. 50 santim aralarında şey var. Açıklık var. Kelebeği yalnız başına bıraktılar burada. Yazık günah. O kendi kendine dönüyor. Başı döndü dönmekten. Ama çok meraklı. Bak fırıldak bakıyor. Makbule sen de bakıyorsun. Sen de bakıyorsun anneciğim. Fırıldak. Benim çocuklarım film gibi seyretmek istiyor. Bakın şimdi. Benim çocuklarım onu bir film gibi seyretmek istiyor karşıdan kelebeği. İkisi de şu anda seyrediyor. Olur canım, böyle de olur. İlle yani oynamak mı gerekiyor? Dikkatli dikkatli bakıyorlar şimdi kelebeğe. Bu kelebek niye durmuyor diye.
Pervane gibi dönüyor. Allah Allah. Bu kelebek de var ya. Şuraya getireyim biraz. Şöyle seyredelim. Ben de sizi seyrediyorum. Siz kelebeği seyrediyorsunuz film gibi. Ben de sizi seyrediyorum, iyi mi? Heh. Yani bir kareye alabildim onun ikisini. Kelebeğin sayesinde bir kareye sığdılar. Aferin benim çocuklarıma. Siz öyle kelebeğe bakıverin, tamam mı anneciğim?